Olağanüstü değil de olağan hallerin yaşanmasını istiyorum.
Temenni ederim ki olay olağanüstü hale kadar gitmez.
Cahit İleri ve Arda Gedik. İki ismin de ortak noktası herkeste derin yaralar açan 1960 darbesinden doğrudan etkilenmeleri. Cahit İleri, dönemin Başbakan Yardımcısı Ahmet Tevfik İleri'nin oğlu. Arda Gedik ise zamanın İçişleri Bakanı Namık Gedik'in. Cahit İleri'ye birileri sokak provokasyonlarını gösterip yeniden olağanüstü hal durumunu Türkiye'ye getirmeye çalıştığı iddialarını hatırlatınca dikkat çekici bir cevap veriyor.
Olağanüstü hallerden de hep hoş olmayan niyetlerin gerçekleşme imkanı bulduğundan endişe ediyorum. Tarihimizde bunu hep böyle gördük.
İleri, tarihimizde bunun örneğini gördük deyip sözü sıkı yönetim ilan edilen 6-7 Eylül olaylarına getiriyor. 1955 yılında çıkan olaylarda azınlıklara yönelik saldırılar yapılmıştı.
Bu sıkı yönetim ilan edilmesine davet eden, gerektirecek olaylar tezgahlandı. Sıkı yönetim ilan edildi. Ve sıkı yönetim komutanı olan bir kişi Ankara ve İstanbul'da ilan edilmişti. Daha sonra darbe ile meşru hükümeti indiren ekip içinde yer aldı. Yani bu bile şeyi gösteriyor. Tezgahların nereye vardığını, varabileceğini hiç olmazsa gösteriyor.
Peki çözüm ne? Hürriyet Gazetesi eski Genel Müdürü Arda Gedik, siyasi mekanizmaya çok iş düştüğünü söylüyor.
Önemli olan siyasi iradenin yapısıdır. Ha kimdir siyasi irade? Tabii ilk aklımıza gelen hükümettir. Ancak hükümette tek başına bu konuda görmek mümkün değildir. Çünkü milli meselelerde iktidar muhalefet tümüyle meseleye müşterek ve asgari müştereklerde birleşecek bir şekilde bakmasını bilmesi lazımdır.
Gedik, milli meselelerde asıl olanın bütün ülkenin menfaatleri olduğunun altını çiziyor.
Vatansever Türk vatandaşı olarak şunu diyorum. Konuşalım diyorlar. Niye konuşmuyorsunuz? Sayarsınız, saymazsınız. Eninde sonunda bu memleketin başbakanı sizi çağırıyor. Eğer konuştuğunuz şeyler, eğer başbakanın önerdiği teklifler akılcı gelmiyorsa, milli menfaatlere uygun değilse çıkın ifade edin bunu. Niye konuşmazlar? Konuşmaları lazım. Anlaşmaya çalışmaları lazım. Milli bir mesele vardır ortada. Bunu asgari müştereklerde hep beraber çözmek zorundalar.